Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda 2. Dünya Savaşı sonrası ortaya çıkan Soğuk Savaş dönemi ve Soğuk Savaş döneminin neticesinde ortaya çıkan Doğu ve Batı bloklarını sevgili dostlarım işleyeceğiz. Peki arkadaşlar bakalım Soğuk Savaş dönemi nedir? Öncelikle şuna bakalım, Soğuk Savaş nedir? Arkadaşlar Soğuk Savaş şudur. 2. Dünya Savaşı sonrası Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yani SSCB ve Amerika Birleşik Devletleri yani ABD arasında yaşanan her alandaki rekabete biz Soğuk Savaş dönemi diyeceğiz. Arkadaşlar rekabet sadece askeri ve siyasi olarak değil, sanat, spor, kültür, bilimsel çalışma her alanda arkadaşlar arasında rekabet olacak. Rekabet o kadar çok artacak ki uzaya kadar arkadaşlar rekabet ne yapacaktır? Taşınacaktır. Arkadaşlar bunu muhakkak bileceğiz. Bu dönem için Soğuk Savaş kavramını kullanan ilk kişi arkadaşlar siyasetçi Bernard Baruch'tur arkadaşlar. Bunu da muhakkak ama muhakkak bilelim. Peki arkadaşlar Soğuk Savaş'a nasıl girildi buna bakacağız. İkinci Dünya Savaşı sonrası arkadaşlar Almanya, Fransa, İngiltere ve İtalya büyük bir güç kaybına uğradı. Bu da Avrupa'da ve dünyada güç dengesinin bozulması neden olmuştur. Peki bir yerde bir devlet güç kaybederse onun kaybettiği gücü başka bir devlet doldurur ve 2. Dünya Savaşı sonrası ABD ve SSCB arkadaşlar dünyanın iki süper gücü oluştu ve arkadaşlar bu iki ülke arasında da arkadaşlar ne başladı? Dünya lideri olma için arkadaşlar büyük bir rekabet oluşmuştur. Yani Soğuk Savaş dönemi 2. Dünya Savaşı sonrası arkadaşlar başlamış, ABD ve SSCB arasında yaşanan rekabet dönemidir. Peki arkadaşlar komünizm 2. Dünya Savaşı sonrası geniş bir coğrafyaya yayılmıştır. Bakın komünist rejim dünyada ilk kez Rusya'da uygulanmıştır. Ve 2. Dünya Savaşı sonrası arkadaşım komünist rejim arkadaşlar genişlemiştir. Nasıl? Neden genişlemiştir? Buna bakacağız. Şimdi arkadaşlar Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yani SSCB Almanya'nın arkadaşlar Alman işgalinden kurtardığı Avrupa bölgelerini arkadaşlar komünist rejimler oluşturmuştur. Mesela SSCB Alman işgalinden kurtardığı Balkan ve Doğu Avrupa ülkelerine komünist rejim yerleştirmiş. Mesela Doğu Almanya, Polonya, Çekoslovakya, Macaristan, Romanya ve Bulgaristan'da 2. Dünya Savaşı sonrası komünist rejimlerin olması nedeni Sovyetler buraya Alman işgalinden kurtardıktan sonra burada komünist hükümetler kurdurtmuştur arkadaşlar. Birinci olay bu. Peki. SSCB arkadaşlar yine Japon işgalinden kurtardığı Kore arkadaşlar yine komünist sistemi getirmiştir. Bu yüzden yine komünizm yayılmıştır. Ve arkadaşlar ekonomisi bozulan ülkelerde yaşanan halk devrimleri arkadaşlar yine komünizmi yaymıştır. Yani komünizmin yayılmasının iki tane yolu vardır. Ya Sovyetler askeri müdahalede bulunacak ya da arkadaşlar fakir olan bölgede halk devrimi olacaktır. Mesela Çin, Vietnam, Yugoslavya ve Arnavutluk'ta arkadaşlar halk devrimleriyle komünist sistemler oluşturulmuştur.
Peki Avrupa'da komünizm ile yayılan devletler arasında arkadaşlar SSC komünizm ile arkadaşlar şöyle diyeyim. Avrupa'da komünizm ile yönetilen devletler arasında SSCB tam olarak bağlı olmayan devletler Yugoslavya ve Arnavutluk'tur arkadaşlar. Bunu bilelim. Peki soru şu. Yugoslavya ve Arnavutluk arkadaşlar neden Sovyetlere tam olarak bağlanmamıştır? Bu bir fix sorudur. Yugoslavya ve Arnavutluk tam olarak Sovyetlere bağlanmayıp Sovyetlerden bağımsız hareket eden iki komünist ülkedir. Peki neden? Arkadaşlar ne demiş Nil Karaibrahimgil? Tek taşımı kendim aldım, tek başıma kendim taktım demiş. Arkadaşlar Yugoslavya ve Arnavutluk Alman işgallerinden kendileri kurtulmuş. Alman işgallerinden kendileri kurtulup devrimlerini, hükümetlerini kendileri kurdukları için Sovyetlere tam olarak bağlanmaya karşı çıkmışlardır. Peki komünizmin yayılmasına endişe duyan ABD. Arkadaşlar bakın ABD kapitalist düzendir. Kapitalist bir sistemi savunur ve kapitalizm arkadaşım komünizm birbirine arkadaşlar zıttır. Peki komünizmin yayılması kapitalizmi zayıflatır. Otomatik olarak ABD'yi zayıflatır. Ve komünizmin yayılmasından endişe eden ABD 2. Dünya Savaşı sonrası Monroe doktrinini tamamen terk ederek arkadaşlar komünizmin yayılmasını önlemeye çalışmıştır. Arkadaşlar Monroe doktrini neydi? ABD'nin yalnızlık politikasıydı. ABD arkadaşlar Monroe doktrini ile kıtası dışındaki bir olaya karışmıyordu. ABD Monroe doktrininden ilk kez 1. Dünya Savaşı'na katılarak arkadaşlar ayrılmıştı ama 1. Dünya Savaşı sonrası ABD Monroe doktrinine geri dönmüştü. İspatı neydi? Milletler Cemiyeti'nin kurulmasına etki eden devlet olmasına rağmen Milletler Cemiyeti'ne ABD 1. Dünya Savaşı sonrası üye olmamıştı. Niye? Monroe'ya tersti. Peki 2. Dünya Savaşı'na giren ABD Monroe doktrinini tekrardan terk etmiş ama 2. Dünya Savaşı sonrası bir daha ne yapmamıştır? Monroe doktrinine geri dönmemiştir. Niye? Çünkü arkadaşlar artık Avrupa'da güç dengesi bozuluyor. Ve Avrupalı ülkeleri Sovyetler ne yapmaya başlıyor? Tehdit etmeye başlıyor. Sovyetleri ve komünizmi durdurmak isteyen ABD 2. Dünya Savaşı sonrası Monroe doktrini tamamen terk edecek ve komünizmin yayılmasını önlemek için arkadaşlar Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin çevreleme politikasını uygulayacak. Arkadaşlar bakın. Şurayı bir arabanın camı gibi düşünün arkadaşlar. Arabanın camı gibi düşünün. Arabanın camında arkadaşlar bir çatlak olursa senin bu çatlağı yuvarlak içerisine alman gerekir. Neden? Çatlağın yayılmaması için. Sovyetlerin de yayılmasını önlemek isteyen ABD Sovyetleri ne yapmaya çalışacak? Çevrelemeye çalışacak. Bunu birazdan göreceğiz. Peki. Komünizm arkadaşlar iki türlü yayılıyordu. Ya Sovyetler işgal edecekti. Sovyetlerin işgalini önlemek için Sovyetler çevrelendi arkadaşlar. Çevreleme politikası uygulandı. Bir de arkadaşlar ekonomisi bozuk olan yerlerde halk ne yapıyor? Devrim yapıyor. Bunu önlemek için Amerika ne yaptı arkadaşım? Ekonomisi bozuk olan ülkelere ekonomik yardımda bulunmuştur.
Peki arkadaşlar, devletler Doğu Bloğu ve Batı Bloğu olmak üzere ikiye ayrılmıştır ve Doğu Bloğu lideri SSCB ve üyeleri de arkadaşlar komünist devletlerdir. Yani komünizmle arkadaşlar yönetilen devletler Doğu Bloğu ülkesidir. Yani az önce saydığım devletler kim bunlar? Doğu Almanya, Polonya, Çekoslovakya, Macaristan, Romanya, Bulgaristan, Arnavutluk, Yugoslavya, Çin, Kuzey Kore, Küba arkadaşlar bunlar Doğu Bloğu ülkeleridir. Peki bunların amaçları nedir? Komünizmi dünyaya yaymak ve emperyalizmle arkadaşım ne yapmaktır? Mücadele etmektir. Peki. Bunlar Doğu bloğunu arkadaşlar Sovyet öncülüğünde kurmuşlar ve bunların aralarında ne olması gerekiyor arkadaşlar? Birlik ve beraberlik olması gerekiyor. Yani bir koordine olmaları gerekiyor ve Doğu bloğunda arkadaşlar kominform kurulmuştur. Yalnız dikkat! Arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Doğu bloğunda olmadığı için Doğu bloğunun hiçbir kuruluşun arkadaşlar üye değildir. Bu tuzağa düşmeyeceğiz. Mesela kominform Doğu bloğunun arkadaşlar siyasi ittifakıdır. Türkiye Cumhuriyeti de komünist sistemle yönetilen bir ülke olmadığından dolayı Kominform'a üye değildir. Kominform arkadaşlar Doğu bloğunun siyasi ittifakıdır. Ve arkadaşlar Kominform'dan çıkarılan devlet arkadaşlar 2016 yılının sorusuydu. Çıkarılan devlet arkadaşlar kimdir? Yugoslavya'dır. Bunu bilirim. Kominform'a Türkiye üye mi? Değil. Niye değil? Doğu bloğu ülkesinde değil. Bunu unutmayalım. Peki Yugoslavya niye çıkarılıyor arkadaşlar? Yugoslavya lideri Tito Alman işgalinden kendisi kurtulup devrimini kendi gerçekleştirdiği için Sovyetlere tam olarak bağlanmayı reddetmiş, Sovyetlerden bağımsız bir politika izlemeyi tercih ettiğinden dolayı arkadaşlar Yugoslavya Kominform'dan çıkarılmıştır. Peki comecon Doğu bloğunun arkadaşlar ekonomik ittifakıdır. Bakın ekon ya ekonominin kısaltması arkadaşlar, tamam. Peki arkadaşlar Molotov planı. Molotov planı da arkadaşlar şudur. ABD Marshall yardımlarıyla Avrupa ülkelerine ekonomik yardımda bulunacak ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği de arkadaşlar Molotov planına karşılık Doğu Bloğu ülkesine yapmış olduğu ekonomik yardımları biz Molotov planı diyeceğiz. Bakın Kominform'a Türkiye üye değil. Komekon'a Türkiye üye değil. Çünkü Türkiye Doğu Bloğu ülkesi değil. Molotov planından Türkiye Cumhuriyeti ne yapmadı? Faydalanmadı çünkü Doğu Bloğu ülkesi değil. Yalnız dikkat, Molotov planı neye tepki olarak yapılmıştır? ABD'nin Marshall yardımlarına tepki olarak yapılmıştır. Arkadaşlar bu dönemde aynı rahmetli Kemal Sunal'ın Tosun Paşa filmindeki Telloğlu ile Seferoğulları gibi ABD ve SSCB'yi görebilirsiniz. O filmde ne yapıyordu arkadaşlar? Seferoğulları ne yapıyorsa Tellioğulları da onların bir adım önüne geçmeye çalışıyordu. Sovyetler bir şey mi yaptı? Amerika hemen bir adım öne geçmeye çalışıyor o alanda. Mesela Amerika bir şey mi yaptı? Sovyetler de bir adım öne geçmeye çalışıyor. Burada Amerika Marshall yardımlarıyla Avrupa ülkelerinin ekonomik yardımında bulununca Sovyetler de gelecek arkadaşlar. Doğu Bloğu ülkelerine Molotov yardımlarıyla beraber ekonomik yardımda bulunacaktır. Peki Varşova Paktı. Arkadaşlar Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği önderliğinde Doğu Bloğu'nun NATO'ya karşı, NATO Kuzey Atlantik Parkı'na karşı, Paktı'na karşı oluşturmuş oldukları askeri ittifakı da biz Varşova Paktı diyoruz. Yine Türkiye Cumhuriyeti buna ne değil? Üye değil arkadaşlar. Bunları ne yapmayalım arkadaşlar? Unutmayalım. Yalnız dikkat.
Varşova Paktı bir askeri ittifaktır arkadaşlar ve Sovyetler ileride Doğu bloğundan komünist sistemden çıkmak isteyen devletleri Varşova Paktı'na dayanarak ne yapacak arkadaşım? İşgal edecek. Bunu unutmayalım. Şimdi Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin işgal ettiği 3 tane ülke vardır. Birincisi arkadaşlar Macaristan, ikincisi Çekoslovakya, üçüncüsü arkadaşlar kim? Afganistan. Yalnız dikkat. Arkadaşlar Macaristan ve Çekoslovakya arkadaşlar. Macaristan ve Çekoslovakya Varşova Paktı'na dayanarak işgal edilmiştir. Ama Afganistan'ın işgal edilmesinde arkadaşlar Varşova Paktı'nın bir etkisi yoktur. Bunu bilin. Peki hocam bunu niye verdiniz? Arkadaşlar bu bir fix sorudur. Der ki aşağıdaki devletlerden ya da yukarıdaki devletlerden hangisi Sovyetler tarafından işgale uğramış bir devlettir ya da değildir olarak gelir. Macaristan, Çekoslovakya, Afganistan Sovyetler tarafından işgal edilen bir devlettir. Yalnız Macaristan ve Çekoslovakya neye dayanarak işgal edilmiştir? Varşova Paktı'na dayanarak işgal edilmiştir arkadaşlar. Peki geçiyoruz Batı Bloğu. Batı Bloğu'nun lideri arkadaşlar ABD'dir ve Türkiye Cumhuriyeti arkadaşlar Batı Bloğu'nda bulunan arkadaşlar bir ülkedir. Bakın dostlar şunu iyi bilelim. Bakın Kanuni Sultan Süleyman döneminden 3. Selim dönemine kadar Osmanlı Devleti'nin dış politikada en yakın devleti Fransa'dır. Fransa'nın Mısır işgal etmesinden sonra arkadaşlar biz ta ki 2. Selim'den 2. Abdülhamid'e kadar bizim en yakın dış devletimiz kim olacak arkadaşım? İngiltere olacak. Ta ki arkadaşlar 1878 Berlin Konferansı'na kadar arkadaşlar İngiltere bizim en yakın devletimiz olacak ama biz Berlin Konferansı kime yakınlaşacağız? Almanya'ya. Ve arkadaşlar 1. Dünya Savaşı'nın sonuna kadar da 1. Dünya Savaşı'nın sonuna kadar arkadaşlar en yakın dış devlet kim oldu bizim? Almanya. Yalnız dikkat, bizim milli mücadeleden 2. Dünya Savaşı'nın başlangıcına kadar en yakın dış devlet Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ydi. Yalnız 2. Dünya Savaşı sonrası Sovyetlerin Türkiye Cumhuriyeti'nden Kars Ardahan'da arkadaşlar şey istemesi, üst istemesi ve buraları geri istemesi, Boğaz'da kendileri bir askeri üs kurdurtmak istemesi nedeniyle, yani Sovyetlerin Türkiye Cumhuriyeti'ne düşmanca politikası nedeniyle biz 2. Dünya Savaşı sonrası Sovyetlerden uzaklaştık. Kime yakınlaştık? Amerika'ya yakınlaştık. Peki arkadaşlar Batı bölümündeki amaç komünizmin yayılması önlemektir. Peki komünizm nasıl yayılıyordu arkadaşlar? Ya Sovyetler orayı işgal edecekti. Amerika bunun için Sovyetleri çevreleme politikası izledi ve arkadaşım ekonomisi bozuk olan devletlere ekonomik yardım yaptı. Arkadaşlar bu dönemde en şanslı devlet Türkiye Cumhuriyeti. Neden? Şimdi Amerika diyecek ki ben Avrupa ülkelerine ekonomik yardım yapacağım diyecek. Türkiye Cumhuriyeti diyecek ki evet ben de istiyorum diyecek. Neden diyecekler? Benim Edirne, Tekirdağ, Kırklareli Avrupa kıtasında bulunuyor. Benim bir Avrupa ülkesiyim. Sonra diyecek ki ben Orta Doğu ülkelerine ekonomik yardım yapacağım. Türkiye diyecek ki ben de katılmak istiyorum. Diyecek ki niye? O da diyecek ki kardeşim Orta Doğu neresi? Anadolu, Mısır ve İran üçgeninde kalan bir bölge. Benim de topraklarım burada var diyecek. Yani Türkiye Cumhuriyeti bu dönemde Jeopolitik özelliğinden dolayı arkadaşlar çoğu yardımlar ne yapacak? Faydalanacak. Arkadaşlar Truman yardımları. İyi dinleyin. Şimdi Amerika ne yapacak? Sovyetleri hem çevreleyecek. Çevreledikten sonra çerçeve dışında kalan, mesela şurayı SSCB gibi düşünün. SSCB. SSCB'yi geldi çevreledi. Bu çember dışında kalan ülkelere ne yapacak? Ekonomik yardım yapacak ki komünizm bu çember dışına taşmasın. Peki Truman yardımları. Adı üstü arkadaşlar bakın TR diyor. TR Türkiye. Tamam, Truman yardımları. ABD'nin Türkiye ve Yunanistan'a yapmış olduğu ekonomik yardımdır. Önemlidir. Bu soru şöyle gelir. Der ki ABD Truman yardımlarıyla hangi ülkede komünizmin yayılması önlemeye çalışmıştır? Cevap Türkiye ve Yunanistan'dır arkadaşlar. Bunu bilelim. Ve Truman yardımlarıyla beraber arkadaşlar artık ABD Monroe doktrini tamamen ne yapmıştır? Terk etmiştir. Bunu da arkadaşlar muhakkak ama muhakkak bilelim. Monroe doktrini artık ABD ne yaptı arkadaşım? Tamamen ama tamamen ne yaptı? Terk etmiştir bilin. Türkiye'ye ve Yunanistan'a yapmış olduğu ekonomik yardımın adıdır. Yani bu bölgede komünizmin yayılması önlemeye çalıştı. Güzel. Peki arkadaşlar Marshall yardımları ABD'nin Avrupa ülkelerine yapmış olduğu ekonomik yardımdır ve Türkiye Cumhuriyeti de bundan faydalanmıştır. Bunu bil. Türkiye Cumhuriyeti'nin Avrupa'da toprağı olduğundan dolayı Marshall yardımlarından faydalanıyor. Yalnız arkadaşlar bir tane ülke var. Doğu Bloğu ülkesi içerisinde olmasına rağmen Marshall yardımlarından faydalanan devlet arkadaşlar Yugoslavya'dır. Yugoslavya ve Arnavutluk arkadaşlar son kez söyleyeceğim. Yugoslavya ve Arnavutluk Alman işgallerinden kendileri kurtuldukları için arkadaşlar ne yapmışlardır? Sovyetlere tam olarak bağlı olmamışlardır. Ve arkadaşlar Yugoslavya'nın Sovyetlerden bağımsız hareket izlemesinden dolayı Yugoslavya nereden atılmıştı? Kominform'dan çıkarılan arkadaşım Doğu Bloğu ülkesiydi. Güzel. Peki Batı Avrupa Birliği. Arkadaşlar Avrupa'da komünist sistemle yönetilmeyen arkadaşlar devletlerin Sovyetlere karşı kurmuş olduğu askeri ittifaktır. Bu arkadaşlar SSCB'ye karşı arkadaşım, SSCB'ye karşı kurulan arkadaşım ilk nedir? İlk askeri ittifaktır. Peki arkadaşlar sorum, yorumumuz şu. Amerika diyecek ki tamam çok güzel Batı Avrupa Birliği'ni kurmuşsun ama bu Sovyetler sizi ne yapar arkadaşlar? Ayağıyla çiğner. En iyisi ben katılayım ve bu Batı Avrupa Birliği'ni ne yapayım? Genişleteyim diyecektir. Ve arkadaşlar Batı Avrupa Birliği daha da kuvvetlendirilerek arkadaşlar NATO kurulacaktır. Yani dikkat, Batı Avrupa Birliği'nde Türkiye Cumhuriyeti yoktur. Bunu bilelim. Peki arkadaşlar NATO, diğer adı da Kuzey Atlantik Paktı. ABD öncülüğünde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne karşı arkadaşlar kurulan askeri ittifakın adıdır. Bunu bilelim. Peki Türkiye NATO'ya üye mi? Üyedir arkadaşlar. Peki size sordu. Bu kime karşı kurulmuş? Sovyetlere karşı kurulmuştur. Peki arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti NATO'ya üyesi kimin tehdidinden kurtulmak için? Sovyet tehdidinden, bunu unutmayalım. Peki Türkiye Cumhuriyeti arkadaşlar NATO'ya üye olabilmek için hangi savaşa katılmıştır? Kore Savaşı'na katılmıştır. Bilelim. Bakın.
Türkiye Cumhuriyeti'nin katıldığı iki tane savaş var. İkinci Dünya Savaşı'na arkadaşlar göstermelik olarak katılıyor. Çünkü nereye üye olmak istiyor? Birleşmiş Milletler'e. Türkiye Cumhuriyeti Kore Savaşı'na katılıyor. Çünkü nereye üye olmak istiyor? NATO'ya arkadaşlar ne olmak istiyor? Üye olmak istiyor. Yani Türkiye bu kuruluşlara üye olabilmek için iki tane farklı savaşı ne yapacaktır? Katılacaktır. Peki Avrupa Konseyi. Batı bloğu ülkeler arasındaki kültür, sanat, bilim, spor, medya alanındaki birliktelik amaçlı kurulmuş olan bir teşkilattır. Ve Türkiye Cumhuriyeti arkadaşlar Avrupa Konseyi'nin arkadaşlar üyedir. Bunu da bilelim. Peki dostlarım, Eisenhower doktrini arkadaşlar. Eisenhower'ın adını daha önce duymuştuk. Eisenhower neydi arkadaşlar? Fransa'nın Alman işgalinden kurtulması için arkadaşlar yapılan harekatın arkadaşlar nesiydi? Komutanıydı. Bunu unutmayalım. Peki Eisenhower doktrini arkadaşlar ABD'nin Orta Doğu ülkene yapmış olduğu ekonomik yardımın adıdır. Eisenhower arkadaşlar 2. Dünya Savaşı sonrası ne yapacak? Amerika siyasetinde arkadaşlar etkili olacaktır. Zaten kendisi de Amerika'da kendisi de 2. Dünya Savaşı'na etkili bir neydi arkadaşlar? Komutandı. Normandiya çıkarmasında işte Afrika'daki arkadaşlar Meşale Harekatı'nda komutanlık yapan bir kişiydi. Savaş sonrası Amerika siyasetinde etkili olacak bir kişidir. Ve Eisenhower arkadaşlar Orta Doğu'da Sovyetlerin yayılmasını önlemek için Orta Doğu ülkelerine yapmış olduğu ekonomik ve askeri yardımları biz Eisenhower Doktrini diyoruz. Peki arkadaşlar Türkiye bu Eisenhower Doktrininden arkadaşlar faydalanmıştır. Bunu da bilin. Bakın Amerika ne yapıyor? Sovyetlerin etrafındaki devletlere ekonomik yardımlarda bulunarak bir nevi orada komünizmin yayılmasını ne yapmaya çalışıyor? Önlemeye çalışıyor. Peki arkadaşlar bakın bu fix sorudur. Eisenhower doktrinine Mısır, Suriye, Ürdün ve Suudi Arabistan yardımları reddetmiştir. Ama arkadaşlar Suudi Arabistan sonradan ne yaptı arkadaşım? Sonradan kabul etmiştir. Bunu da arkadaşlar muhakkak bilelim sevgili dostlar. Peki. SEATO, Manila Paktı, diğer adı Güneydoğu Asya Sözleşmesi arkadaşlar. Peki bakalım arkadaşlar şimdi Marshall yardımlarıyla komünizmin Avrupa'da yayılması önlenmeye çalışıldı. Truman yardımlarıyla Türkiye'de ve Yunanistan'da, Eisenhower'la Orta Doğu'da. Artık neler kaldı? Uzak Doğu ve Güneydoğu Asya kaldı. SEATO ile arkadaşlar Kore ve Vietnam Savaşı sonrası ABD öncülüğünde arkadaşlar bağımsızlığını yeni kazanmış olan devletlerle yapılan arkadaşlar sözleşmenin adı da arkadaşlar SEATO ve SEATO ile beraber arkadaşlar komünizmin Güneydoğu Asya'da yayılması önlenmeye çalışılmıştır. Ama arkadaşlar bunda Türkiye Cumhuriyeti bunda yok. Niye yok? Arkadaşlar biz burada yokuz zaten. Burada bir toprağımız yok. Bir şey ne yapamayız? Burada hak iddia edemeyiz. SEATO'da arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti yok ve Güneydoğu Asya Sözleşmesi ile beraber bu devletler bir araya gelerek komünizmin Güneydoğu Asya'da yayılması önlenmeye çalışılmıştır. ANZUS arkadaşlar Avustralya, Yeni Zelanda ve ABD arasında imzalanan bir güvenlik anlaşmasıdır. Ve ANZUS ile arkadaşlar Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Okyanusya bölgesi ne yapılmıştır? Çevrelenmiştir. Yani arkadaşlar komünizm ne yapılmaya çalışıyor? Durdurulmaya çalışılıyor. Şöyle göstereceğim arkadaşlar size. Burayı Sovyetler gibi görün arkadaşlar. Tamam mı? Sovyetler. Şimdi Sovyetlerin rejiminin amacı rejimini yaymak. Bunun rejimini yaymasını engellemek için bunu ne yapman gerekecek? Çevrelemen gerekecek. Mesela Amerika gelecek, Marshall yardımlarını yapacak. Marshall yardımlarıyla Sovyetler batıdan çevrilecek arkadaşlar. Yani o tarafa doğru gidemeyecek. Çünkü o bölge Marshall yardımlarıyla o bölgenin refah seviyesi yükseltilecek ve halkın yani devrim yapmasına gerek kalmayacak bir nevi. Peki arkadaşlar geldi Truman yardımları. Truman yardımlarıyla arkadaşlar Balkanlarda çevrelendi. Zaten Bulgaristan bir Doğu Bloğu ülkesiydi. Bulgaristan'ın güneyindeki Yunanistan ve Türkiye Cumhuriyeti'ne Truman yardımlarıyla ekonomik yardım yapıldı ve Sovyetlerin o bölgeye girmesi önlendi. Peki geldi Eisenhower yardımlarıyla beraber arkadaşlar nerede durduruldu? Orta Doğu'da durduruldu. Peki SEATO ile nerede durduruldu? Güneydoğu Asya'da. Peki ANZUS ile nerede durduruldu? Okyanusya bölgesi durduruldu. Yani Sovyetlerin yayılması bir nevi ne yapıldı arkadaşlar? Engellenmeye çalışıldı. Biz buna ne politikası diyoruz? Çevreleme. Hocam kuzey arkadaşlar kuzeyde bir şey yok. Kuzeyde penguenler var. Kuzeyde ne var? Kutup ayısı var. Kuzeyde ne var? Sibirya var. Burada bir şey yok zaten. Zaten burada da zaten Sovyetlerin bu bölgede de zaten Sovyetlerin kendi toprağı. Peki arkadaşlar. Avrupa Ekonomik Topluluğu. Arkadaşlar LYS 4'te arkadaşlar bu soru daha önce çıkmıştır. Avrupa Ekonomik Topluluğu'nu arkadaşlar temelini oluşturan olay Fransız Dışişleri Bakanı arkadaşlar Schuman oluşturmuş olduğu Schuman planı arkadaşlar Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun temelini oluşturmuştur. Schuman bildirgesiyle Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu arkadaşlar oluşturulmuştur. Ve daha sonra arkadaşlar 1957 Roma Antlaşması'yla Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu Avrupa Ekonomik Topluluğu'nu oluşturmuştur. Peki 1957 Roma Antlaşması ile Avrupa Ekonomik Topluluğu arkadaşlar daha sonra Maastricht kriterleriyle arkadaşlar Avrupa Birliği'ne ne yapılmıştır? Dönüşmüştür ve arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti buna üye değildir. Türkiye Cumhuriyeti ANZUS'da arkadaşlar üye değildir. Bunu bilelim sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, bu videomun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.